Sekonder Kimya kanalından hepinize merhabalar gençler. Asit baz dengesiyle alakalı elimde sınav öncesinde güzel bir prova yapabileceğiniz harika bir soru var. Gelin beraber bakalım. 0.1 molar HX asidinin 25 santigrat derecedeki pOH değeri verilmiş. Elimde HX asidi var. Kuvvetli olsaydı tek yönlü, zayıf olsaydı çift yönlü okla gösterirdim. Ama her halükarda iyonlaşacak. Ya %100 iyonlaşacak ya da kısmen iyonlaşacak. Hidrojen artı X eksi iyonu oluşturacak. Buna ait pOH değeri verilmiş. Benim elimde asit var ancak pOH değeri verilmiş. pOH değerinden pH artı pOH eşittir 14. Burada pH'a 11 yazdığım zaman pH değeri 3 olur. pH değerinden de <clears throat> hidrojen artı iyonu derişimi 10 üzeri eksi 3 molar olur. Artık sorumu cevaplayabilirim. Başlangıçta 0.1 molar olan HX asidi iyonlaştığında hidrojen iyonu derişimi 10 üzeri eksi 3 molar olduğuna göre kuvvetli olamaz. Çünkü kısmen iyonlaşmıştır. Ka değerini bulmam için hidrojen iyonu derişimi eşittir. Kök içerisinde Ka çarpı C asit formülü kullanacağım. Hidrojen iyonu derişimi 10 üzeri eksi 3. Ka'yı bilmiyorum. Asidin başlangıç derişimi 0,1. Kökten kurtarmak için karesini aldım. Buranın da karesini aldım. 10 üzeri eksi 6 Ka çarpı 0.1. Buradan Ka 10 üzeri eksi 5 olarak bulunur. İkinci öncül doğrudur. İyonlaşma yüzdesi için ise hidrojen artı iyonu derişimi ve asidin başlangıç derişimi çarpı 100. Formülde yerine koyduğumuzda 10 üzeri eksi 3 bölü 0.1 çarpı 100. Buradan gelecek olan sonuçta %1 çıkar. Üçüncü öncülüm de doğrudur. Bana doğru olan seçenekleri sormuş. İkinci ve üçüncü öncül doğru. Cevabımız E seçeneğidir.